Sayın Başkan, e, okul idarecilerinin e, tayininde puanlama sistemine dönüldüğü e, basında yazıldı, çizildi. Bu konudaki görüşlerinizi alabilir miyiz?
Evet, teşekkür ediyorum Kıvılcım Haber'e. on dört Mart iki bin on dört tarihinde iki bin sekiz yüz doksan dört sayılı resmi gazetede yayınlanan Milli Eğitim Temel Kanunu ile ilgili bazı kanunda değişiklikler yapıldı. Bu değişiklikle beraber dört yılını bitiren bütün okul müdürlerinin görev süreleri sona erdi. Bundan sonra da tabii yeni yayınlanan yönetmeliğe göre, atama yönetmeliğine göre yeni okul müdürlerinin değerlendirilmesine geçildi. yetmiş beş üzeri puan alan okul müdürleri başarılı sayılacak. Bu nasıl atanacak? İl Milli Eğitim Müdürü'nün değerlendirmesinden sonra İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nde bir komisyon kuruluyor. Bu İl Milli Eğitim Müdürü'nün teklifi üzerine Vali Bey'in onayıyla okul müdürleri görevlerine başlayacaklar. Bununla alakalı bir takvim yayınlandı. Şu sıralar bu değerlendirmeler yapılıyor Milli Eğitim'de. Tabii bizim buradaki tepkimiz şuna: yüzde kırkı işte sivil toplumu da içerisine alan okul aile birliği başkan ve başkan yardımcısı, okul meclis başkanı, bunun yanında okuldaki en tecrübeli öğretmenle yeni başlayan genç bir öğretmenin oyları gibi bir puanlama sistemi. Bunların toplamı yüzde kırk ama yüzde altmışını Milli Eğitim'deki yöneticiler belirleyecek. Dolayısıyla okuldaki bu bahsettiğimiz diğer organların vermiş olduğu puan çok fazla bir şey ifade etmiyor. Yani ben istediğim kişiyi müdür olarak atarım gibi bir yönetmelik yayınlandı. Ha biz buna rağmen e, helal süt emmiş, e, hakkı hukuku bilen bir takım e, ilçe milli eğitim müdürlerinin veya milli eğitim e, yöneticilerimizin e, doğru bir atama yapacağını ümit ediyoruz. E, tabii sadece Allah'a da havale etmeyeceğiz bazı şeyleri. Hukuken de bunları tespit e, edip genel merkezimize koordineli biçimde takip edeceğiz. Yani yetmiş beş puan alan okul müdürünü şimdi Vali Bey nereden bilir? Veya İl Milli Eğitim'deki orada ilçelerin çoğunu gitmeyen, bilmeyen bir müdür yardımcıları, şube müdürleri, atama şube müdürleri bunu nereden bilir? E, maalesef Türkiye'nin e, ortak problemi siyasiler devreye giriyor, belediye başkanları devreye giriyor. İşte şu adam okul müdürlüğü yapsın gibi e, sıkıntılar ortaya çıkıyor. Böyle bir durum inşallah eğitim kenti olan Burdur'da olmaz diye düşünüyoruz. Olduğunu bildiğimiz anda da Türkiye Eğitim Sen olarak ve yetkili sendik olarak bunlarla ilgili hem sizi hem de kamuoyunu bilgilendireceğimizi buradan ifade etmek isterim. Biz okul müdürlerimizin ideolojisi, sendikası ne olursa olsun başarılı olan okul müdürleri görevine devam etmek mecburiyetinde. Bunun ötesinde benim adamım orada otursun, benim her dediğimi yapsın, siyaseten bana hizmet etsin diye bir düşünce hakim olursa Burdur'a da yazık olur, eğitim öğretime de yazık olur. Bunların olmayacağını ümit ediyoruz.
Başkan, geçen haftalarda Dirmil'den ortaya çıkan E, ilin iktidar partisi milletvekiline hitaben yazılan bazı kamu görevlilerinin siyaset yaptığı ve derhal görevlerinden alınması yönündeki yazı kamuoyuna yansımıştı.
Evet.
Bu kapsamda değerlendirirseniz olayı.
Biraz önceki konuşmamda ifade etmiş olduğum gibi ilçelerde, beldelerde e, siyasiler sürekli alışılagelmiş bir hadise var. Okul müdürü başarılı olsa dahi eğer kendi siyasi görüşüne uygun değilse, kendi sendikasının üyesi değilse, işte bunlar muhalif kanadın elemanları gibi, o yazıda da böyle yazıyor. Kendi siyasi iktidarına hizmet etse hiç problem yok. Diyor ki muhalefete hizmet ediyor. Yani siyasilerin işi bunlar değil. Siyasiler kendi ülkesinin, kendi ilinin gelişmesiyle alakalı projeler üretsinler. Okul idarecilerini, efendim e, velilerimiz, öğrencilerimiz kimin başarılı olup olmadığını zaten biliyor. Şunu söyleyeyim, bugün okul müdürlerimiz yüzde altmışı, yüzde yetmişi Türk Eğitim Sen üyesidir. Bu noktada inşallah bir sıkıntı olmayacağını ümit ediyoruz.
Peki, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.